Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere Paraf Yayınlarından I Q Matematik T Y T Soru Bankası kitabından mükemmel bir soru seçtim. Arkadaşlar bu seçtiğim bu soru A Y T'de ilk on soru kalıplarınızda karşınıza gelebilir. Hatta gelirse de arkadaşlar bakın rahat diyorum, iki milyon kişiyi eler. Neden mi? Çünkü çoğu kişi bu soruları, bu tarz soruları çözmenin taktiğini bilmiyor. Ben de arkadaşlar sizlere bu soruyu çözerken bu taktiği vereceğim. Eğer bilmiyorsanız da iyi dinleyin. Başlayalım sorumuzu okumaya. A B C'de birer rakam olmak üzere A küçüktür, B küçüktür, C küçüktür D şartını sağlayacak şekilde yazılan dört basamaklı A B C D doğal sayıları küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre üç bin dört yüz elli yedi sayısı baştan kaçıncı sırada yer alır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın, ben benim şartım var. Şartım ne? Sayımın rakamları küçükten büyüğe doğru sıralansın diyor. Soldan sağa doğru diyor. bir, iki, üç, dört ve diyor ki üç bin dört yüz elli yedi nerede olur diyor. Bir kere benim bu şartı sağlayacak şekilde yazdığım sayılarda en küçük yazacağım sayı arkadaşlar kaç olur? bir, iki, üç, dört olur. Sonraki sayımız ne olur arkadaşlar? Mesela bir, iki, üç, beş olur. Fakat bunları teker teker saymayacağım. Şuradaki mantığımız şu. En küçük sayı, baştaki sayımız ne olur arkadaşlar? Binler basamağındaki sayımız bir olur. Yani kesinlikle bir ile başlamak zorundadır. Ben şunu düşüneyim. Baştaki sayı bir iken ben kaç farklı sayı yazabilirim? Onu düşünmem lazım. Bakın buraya kaç farklı sayı daha lazım? üç tane daha sayı lazım. Benim elimde yazabileceğim kaç adet sayı kaldı? Sağ tarafa yazacak olduğum sayılar bir kere kesinlikle birden büyük olmak zorunda. Birden büyük olan kaç tane rakamım var? sekiz tane rakamım var. Ben bu sekiz tane rakamdan üç tanesini ne yapacağım? Buraya yazacağım. Nasıl seçerim arkadaşlar ben bu sekiz tane sayıdan üç tane sayıyı? Tabii ki de sekizin üçlüsü farklı şekilde seçerim. Bu da ne yapar arkadaşlar? elli altı yapar. Ve arkadaşlar bir ile başlayan elli altı tane sayı yazarım bu şartı sağlayacak şekilde derim. Fakat arkadaşlar şimdi diyeceğiz ki hocam bunların küçükten büyüğe doğru olduğunu nasıl bileceğiz? Şimdi diyelim ki arkadaşlar bakın bu mantık gerçekten çok önemlidir. Ben sekiz, birden büyük sekiz tane sayının içinden rastgele üç tane sayı seçiyorum. Mesela neyi seçeyim? ikiyi seçeyim, yediyi seçeyim, beşi seçeyim. Ben ikiyi, yediyi, beşi seçtikten sonra bunları zaten otomatik olarak buraya nasıl sıralayacağım arkadaşlar? ikiyi buraya koyacağım, beşi buraya koyacağım, yediyi de buraya koyacağım. Yani ben sayıları seçtikten sonra bunları otomatikman istediği şartı sağlayacak şekilde sıralamış oluyorum. Yani aslında burada ne önemli değilmiş arkadaşlar? Sıralama önemli değilmiş. Önemli olan seçme işlemiymiş. Ben seçmeyi yapınca otomatik olarak ne yapıyormuş bunu? Sıralıyormuş.
Tamam. O zaman dedik ki birde başlayan elli altı tane sayı yazabilirim. Diyelim ki ilk rakamımız iki olsaydı. iki ile başlayan kaç tane sayı yazabilirim? Hemen gene aynı mantıkta ikiden büyük kaç tane rakamımız var? yedi tane. yedi tane rakamın içinden kaç tane rakam seçeceğim? üç tane. yedinin üçlüsü. O da ne yapar arkadaşlar? yedi, altı, beş, üç, iki, birden otuz beş yaptı mı? Yaptı. Aynen öyle. Şimdi sıra geldi üçlere arkadaşlar. üç ile başlayan, bakın üçlerde aynısını yapmayacağım. Çünkü sorduğu şey üçlerle başlıyor. üçlerle başlayan, yani üç binlerdeki en küçük sayımız kaçtır? üç bin dört yüz elli altıdır. Bundan sonraki en küçük sayımız nedir? üç bin dört yüz elli yedidir. E ben buraya gelene kadar kaç tane sayı yazdım? elli altı burada, otuz beş burada, ne yaptı? doksan bir. Demek ki doksan ikinci sayımız buymuş. doksan üçüncü sayımız da arkadaşlar istediği şeymiş. üç bin dört yüz elli yediymiş. Bu soruyu da arkadaşlar bakın ne yaptık? Bu şekilde çözdük. Umarım anlatmak istediğim mantığı anlamışsınızdır. Gerçekten yıldızı hak eden bir soru. Ee, umarım tekrardan diyoruz arkadaşlar. Her videomuzda olduğu gibi Beypazarı içen sınavı büker diyoruz.